Evet, bu kadar güzel sunumdan sonra tabii e, bizimkilerin ne kadar güçlü ve ne kadar heyecanlı olacağını çok merak ediyorum. E, kısaca kendimden bahsetmek isterim. Adım Hakan Turalı. E, bin dokuz yüz doksan altı yılında E F Q M ödülünü Brisa aldığında B S H o zaman Türkiye'de bu yolculukla ilgili ilk çalışmalara başlayan bir şirketti. Ve Brisa o dönem için bizim, e, yön göstermeye çalıştığı ve bizim de onunla birlikte işbirliği yaptığımız bir şirketti. O yolculuğumuz o günden başladı ve çok güzel sonuçlar elde ettik biz de aynı yolculukta. E, Robert Bosch, e, bir tamamen yabancı sermayeli bir şirket olarak Türkiye'ye aynı ödülü getirme şansı yakaladı. Biz de bundan dolayı büyük bir keyif aldık. E, B S H bünyesinde de tüm bu çalışmalar Brisa'da dostlarımızın bize verdiği bazı bilgilerle devam etti. Şimdi, e, bugün ben sizlere bütün bu gelişimler sonucunda elde ettiğimiz ve biraz önce bütün, e, ortakların bahsettiği dijital dünya içinde biz nerede yer alıyoruz, nerede durmaya çalışıyoruz? Biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi nasıl bu evdeki dünyayla bağlantı kuracağız? Bununla ilgili biz gelecek için neler planlıyoruz? Ne yaptık? Biraz B S H dünyasından, e, öncelikle B S H Headquarter Almanya'dan başlayan bu çalışmanın dünyaya nasıl yayılacağını, e, sizlerle paylaşacağım. Çok yeni, e, bir bilgi bu aslında bizler için de. Çünkü biz de daha sonra sunumunda göstereceğim. Daha henüz Eylül ayının başında tüm, e, dünyaya anons ettik bu çalışmamızı, e, Münih'teki İ F A, e, fuarı esnasında. Efendim, rakamlar biraz önce hep gördük zaten, hepimizin bildiği rakamlar. Dünyadaki insanların ne şekilde internet hizmetlerine bağlandığı, ne tür elektronik ürünler kullandığı, ellerindeki device'lerle ne işler yaptığını hepsini, gerek, e, otomobil sektöründe işin ne noktaya geldiğini hepsini çok yakinen biliyoruz. Buradaki rakamların bir kısmı Türkiye, bir kısmını da ben kendim söyleyeceğim. Şimdi Almanya'da bugün otuz altı milyonun üzerinde, e, kullanılan, e, akıllı telefon dediğimiz cihazlar, e, müm-, e, var ve onun dışında on sekiz milyon kişi, e, için geçerli olan bu rakam Türkiye'de, orada altmış milyona yakın kişide, e, bağlantı imkanı olarak gözüküyor. Dolayısıyla, e, gerçekten hayatın her anında biz aslında bu ortamın içinde bir şeylerle bağlantılı haldeyiz. Zaten bunu da gündelik hayatımızda bugünkü konuşmaların da içinde gördük, her saniye, e, örnek olarak gösteriyoruz. Peki bu bağlantılı, e, çalışmalar, bütün bu yaşam bizim hayatımıza nereden, ne tür avantajlarla gelebilir diye baktığımızda insanlara soruyoruz. Ne istiyorsunuz? Siz bununla ilgili avantaj olarak hayatınızda ne olmasını istiyorsunuz? Evinizdeki ürünlerin, beyaz eşyaların Acaba uzaktan kontrol imkanı olsa, bu konuda size yardımcı olsak, böyle bir sistem kursak bundan bir fayda elde eder misiniz diye soruyoruz. Ve insanların çok büyük bir kısmı evet ben evimdeki ürünleri bu şekilde değerlendirmeyi, kullanmayı istiyorum diyorlar. Bunların içinde neler var? Bunun içinde mesela buzdolabınızın içinde şu anda ne olduğunu bilmek ister misiniz? Böyle bir şeyi biliyor olsanız acaba hayatınıza bugün için bir hız, bir fayda, bir rahatlık getirebilir miyiz? Mesela bunlardan bir tanesi, en çok üzerinde durduğumuz konudan biri bu. Peki fırınınızın acaba içindeki menünün internetten bağlantı kurmak suretiyle herhangi bir yemeğin pişirilmesi hakkında bilgi alınmasını ister misiniz? Biz bütün bu çalışmaların yapılabileceği bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. O yüzden de insanların gerek esneklik, gerek verimlilik, gerek kullanışlık konularında ne tür ihtiyaçları var bunları tespit ediyoruz. Bunlarla ilgili tespitlerimizden ortaya çıkan sonuçlardan bir tanesi şu ki insanlar sadece tek bir markalı ürün kullanmıyor. Yani evlerinde sadece bir markaya ait ürün olmadığına göre demek ki öyle bir hizmet sunmalıyız ki bu sunduğumuz hizmet onların hayatlarındaki her markayla uyumlu olabilmeli. O zaman kendimiz için düşündüğümüz, kendimiz için planladığımız, önderliğini yaptığımız bu alan sadece bizim alanımızda kalmamalı, mutlaka tüm paydaşlara açık olmalı. Burada da bir objektif yaklaşım göstermek zorundayız. Bunun için de adına Home Connect dediğimiz bir sistem kuruyoruz ve bu sistemi kendimizin dışına çıkartıyoruz. Bağımsız bir yapı haline getiriyoruz. Sadece kendi bünyemizde eğer kalsa bu bizim ürünlerimiz ve bizim markalarımız dışında markalara hitap edemez. Çünkü biz ürünlerimizi artık bundan sonra Home Connect'le uyumlu halde üretmeye başlayacağız. Peki eğer başka bir marka seçiyorsanız o ürününüzün kendi evinizde aynı bizim kurduğumuz bu sistem üzerinden çalışmasını nasıl sağlayabilirsiniz? İşte o zaman diğer markaların da bu bağımsız platforma girebilecek şekilde kendilerini geliştirmesi ve ürünlerini buna adapte etmesi gerekecek. Fakat tüketiciler bu şekilde adapte edilmiş ürünlerden istediklerini seçebilecekler. Bu şekilde düşündüğümüz yapı içinde kendi markalarımız, bütün buna uyumlu olan sistemde çalışabilecek her türlü cihaz ve bütün bunların gene sağlayıcısı olaraktan bizimle paydaş olan, daha sonra da biraz sonra belki de e, Vodafone'un prezentasyonunda göreceğiz. Zaten end-to-end business olarak bunu hayata geçirmiş olan bazı ortaklarımız bundan sonraki süreçte de bizlerle birlikte bu çalışmanın içinde yer alacaklar.
Çok önemli olduğuna göre peki bunu çok maliyetli yapmadan insanların en kolay şekilde ulaşacağı hale nasıl getirebiliriz diye baktığımızda bu sistem normal bugün evinizde var olan bir Wi-Fi, bir modem ve internet bağlantısıyla var olan herhangi bir e-posta adresi dışında hiçbir şeye ihtiyaç duymayacak. Yani ayrı bir yatırım yapmak gerekli olmayacak eğer bu bağlantı sistemine girebilecek ürünleri seçiyorsanız. Bunlar sadece sizlerin yönetmesiyle de çalışan sistemler olmayacak, karşı taraftan da veri toplama şansına sahip olacak. Yani eğer cihazınızda bir arıza söz konusuysa bu arızanın servise kendisini bildirme, servisin de bu arıza üzerindeki düzenlemeyi yapıp sizin hiçbir şekilde başınızın ağrımasına gerek kalmadan tüm sistemin kendini onarma e, imkanını da devreye sokmuş olacağız. Dolayısıyla sadece biz ürünleri yönetiyor olmayacağız, ürünlerin bize vermiş olduğu geri bildirimleri de bir şekilde değerlendirebileceğiz. Tabii bunun için de işin öyle bir noktası var ki biraz sonra aktaracağım güvenlik sistemi içinde nasıl bir e, ihtiyaç olduğunu da anlatmam gerekiyor. Çünkü ben aslında belki de bir süre sonra dünya üzerindeki birçok soğutucunun içinde hangi ürünün kullanıldığından, hangi deterjanın kullanıldığına kadar bilgi sahibi olabileceğim sistem sayesinde. Buna karşılık tüm bu benim elimden çıkan, ürettiğim verileri değerlendirecek olan mesela bir deterjan firması benim ürünüme uygun deterjan geliştirmek ihtiyacı duyabilecek. Niçin? Çünkü artık çamaşır makineme uzaktan erişerek çalıştırıp onun içindeki ürünün ne olduğunu, renkli mi, az kirli mi, çok kirli mi, hangi deterjanı ne kadar alması gerekiyor, ne kadar ısıtması gerekiyor suyu konuların tamamını artık dışarıdan yönetebilen bir sistem olduğu için deterjanın içindeki formül de buna paralel olaraktan gelişecek. Yeni bir dünyaya gidiliyor, yeni bir düzen olacak. Bütün bunlar birbirine okuyan ve birbirine destek olan sistemler olmak zorunda. O zaman biz eğer geleceği dizayn etmek istiyorsak B S H olarak bu yapacak bulunan yeni sistemin içinde ev aletleri olarak hazır olmalıyız ve var olan değişimi yönetmeliyiz. İşte bütün bunları yapıyorsak da insanlara karşı en güvenilir ortamı yaratmak zorunluluğu içindeyiz. Güvenilirlik o yüzden bizim buradaki tüm bu datanın en sağlıklı şekilde sağlanması, saklanmasını sağlayacak yapıdır ve bugün tüm çalışmalar bankacılık işlemleri seviyesinde gizlilik içerecek şekilde yürütülmektedir. Ve e, birçoğunuz biliyorsunuzdur, Avrupa'nın çok değerli bir e, şirketi olan TÜV tarafından bu değerlendirmeler yapılmalı. TÜV I T de bu datanın güvenliği konusunda bizimle işbirliği yapmaktadır.
Biraz önce bahsettim. Sadece ve sadece, e, ürünlerin akıllı olması bizim hayatımıza kolaylık getirmeyecek. Bütün dünyada var olan dataları aynı zamanda okuyabilip onlar üzerinden bize alternatifler sunabiliyor olması gerekiyor. İçine fırının herhangi bir ürün koyduğunuzda bu koyduğunuz ürünün cinsi, ağırlığı ve buna benzer bir bilgiyi eğer okuyabiliyorsa size hangi yemeği yapabileceğiniz konusunda bile ışık tutabilecek bir sistemden bahsediyorum. Ee, belki şu an için çok erken gibi gözükebilir bu hayatımıza girmesi açısından ama, e, zamanlamasından şöyle bahsedebilirim. Biz bunu, e, iki bin on beşin bir Ocağı'nda, e, Avrupa'da hayata geçiriyoruz. E, Android sistemlerle ilgili çalışmaları zannedersem on beşin ilk çeyreğinde bitirmiş olacağız. Dünya yayılımını iki bin on altı öncesine çekmeye çalışıyoruz. B S H Türkiye'nin içinde bulunduğu üretim gücü, e, Türkiye'de de bu ürünlere uygun ürünler üretmeye müsait. Dolayısıyla bu global yapıdaki gücü Türkiye'ye de çok hızlı transfer etme şansına sahibiz. Ee, eğer sözümüzü tutmayı başarabilirsek iki bin on altının sonları iki bin on yedi içinde en azından belli başlı ürünlerimizle B S H olarak kendi kurduğumuz bu sistem ve bu sisteme entegre ürünlerle Türkiye pazarında yer alıyor olabileceğiz. Çok küçük bir anımdan bahsederek, e, son vereceğim. E, iki bin yıllarının ortasında o zaman satışta çalışan bir kişiydim. E, pazarlamada bazı kampanya, e, el ilanları hazırlanıyordu. beş tane altı tane çamaşır makinesi, üç dört tane de televizyon var aynı ilanın üstünde. Yanına da yıldız koymuşuz. Çamaşır makineleri için demişiz ki çamaşır makineleri stoklarla sınırlıdır. Bir yıldız. Altına da televizyonların yanına iki de yıldız koymuşuz. Demişiz ki oraya da, e, uzaktan kumanda cihazı stoklarda olmadığından daha sonra teslim edilecektir. Yaklaşık bir hafta içinde böyle iki bin iki bin beş yüz tele-, telefon aldık. Zaten o zaman çamaşır makinesi pazarı bu kadar hızlı değil ama iki bin iki bin beş yüz benim çamaşır makinemin uzaktan kumandası çıkmadı diye. Ee, ortaya çıkan şu ki gerçekten böyle bir ihtiyaçlara karşı inanılmaz açığız. Ee, kendi ülkemiz olarak da bunun büyük bir destekçisi olacağımıza inanıyorum. Ee, Almanya'da başlayan bu sistemin çok uzun sürmeden Türkiye'de entegre olacağına inancım tam. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.